Bugünkü Antalya koşusunda herkese bol şanslar dileriz.
Şehir Antalya, bir, tarih on Şubat iki bin yirmi altı.
Koşu numarası
Modellere göre şansı en yüksek olan atlar dokuz numaralı at, altı numaralı at, iki numaralı at, sekiz numaralı at ve on numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dokuz numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız altı numaralı at, iki numaralı at ve en son olarak da on bir numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Antalya, iki.
koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar üç numaralı at, altı numaralı at, beş numaralı at, on numaralı at ve dört numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at ve altı numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız yedi numaralı at ve en son olarak da iki numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Antalya, üç.
koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar sekiz numaralı at, bir numaralı at, iki numaralı at ve üç numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada beş numaralı at ve dört numaralı at ve en son olarak da sekiz numaralı at, bir numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Antalya, dört.
koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at ve üç numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at ve dört numaralı at ve en son olarak da beş numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Antalya, beş.
koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at ve dört numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada iki numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız bir numaralı at ve en son olarak da beş numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Antalya, altı.
koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar dört numaralı at, üç numaralı at, beş numaralı at, bir numaralı at ve altı numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dört numaralı at, bir numaralı at ve altı numaralı at ve en son olarak da on üç numaralı at yazabilirsiniz.